Arkadaşlar ve kıymetli sevenler, bugün sizlerle beraber Pro Mimar olaraktan bir Pro Mimar hesabımı size söyleyeceğim. Mustafa Doğan hesabımı size tercih edeyim arkadaşlar.
Ne oluyor yani?
Ben Mustafa Doğan olaraktan sizlerle
Evet arkadaşlar,
Bağırma, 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 bağırma.
hesabımız çok var arkadaşlar. Bu meşhur Survivor serimiz olan
Bağırma, bağırma.
onlar bizim
meşhur serimiz olan kanka, kankilerimizin yanına geldik ve kankilerle sizlerle beraberiz arkadaşlar.
Biz niye bağırıyoruz o zaman? Bize diyene bak. Bağırmıyor. Evet, coş.
Kankim, küçük arkadaşım, arkadaşım Kaya, arkadaşım Osman. Bugün sizlerle beraberiz arkadaşlar.
Toplaması oğlum.
Toplayıp ben, ben aldım.
Bugün meşhur köpeklerimize kulübe yapıyoruz.
Ben
Artistlik çekiyorum.
Ve kulübe yap kulübemizi başladık arkadaşlar.
Bir de sen Evet arkadaşlar. Gerizekalı yapma.
Kulübemize bugün sistem yapalım.
Kaç zekası var.
Sus abi bak.
Baba yanımdaki arkadaş da oynamış arkadaşlar.
Geri Çok konuşma da yani hepsine.
Survivor Second Line.
Hı?
Evet, Ender'e destansı takas.
Oha! Destansı! Destansı geldi arkadaşlar.
Ya bu ne ya? Cevher.
Gizemli gelsin lütfen. Lütfen.
Devam
Devam ediyoruz arkadaşlar. Sistemimizi yapalım.
Çok şeyim yani o kadar oyun oynadım.
Instagram, Instagram üzerinden takip etmenizi hesap edin. Açıklama kısmında linki var arkadaşlar.
Hesaplaşma Piyano diye bir kız var şu an yanımda.
Devam ediyoruz.
Artık erkek mi kız mı kıymet böyle değil bilmiyorum.
Bence kız piyano diye erkek mi olur ha?
Bence olur çünkü erkekler de böyle isimler koyuyor. O koyuyor.
Manyak bir insan koyuyor.
Orada bir
Lan oğlum ben oyundayken ismini şey koymuş. Neydi onun ismi? E, katil diye varmış adam ismini.
Ben şu kızı öldürmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Öldürdüm. Biraz canını dolduracağım. Derken hiç doldurmayacağım bence.
Ben manyak.
Bence derken ben size lütfen oluyorsun.
Kız değil mi?
Ya da işte
Kız tek başına. Erkek var. Kız mı? Bak
Ne
haber? Direkt bu işi kullandı arkadaşlar. Direkt ultimi bastı ve ben şöyle bir tane yapsana.
Işıklandırdın mı abi? Üç kişi öldürmüşüm.
Dur hele.
Bir kere ölmüşüm. Tamam
Ha,
On kişi
mı?
geliyorum.
öldürmemiş.
Arkada, yanımdaki arkadaş beş kişi öldürmüş. Hiç
Abi
Ben devam ediyoruz.
ölmemiş. Ben arkadaşlar fazla kişi öldürdüğümü düşünüyorum.
felaket güzel olmuş, eline sağlık.
Gerçekten fazla kişi öldürdüğümü düşünüyorum bu arada.
On kişi öldürmüş.
On kişi öldürdüm.
Evet, elmas kapmaca oynuyoruz şu an. Elmas kapmaca.
Elmas kapmaca ya. Çok saçma ya.
Arkadaşlar e, bundan sonra bitiriyorum.
Bu videoyu da bitirelim arkadaşlar. Yeter artık. Bayağı bekledik.
Evet, bundan sonra kesinlikle bitireceğim arkadaşlar.
on dakika yirmi dakika geçti zaten. Değil mi? Evet arkadaşlar.
Ha, çok kötü oldu lan.
sekiz dakika olmuş ya.
Yok.
Arkadaşlar siz bazıları biz, biz niye arkadaşlar çok video ee, arkadaşlar şimdi biz niye uzun video
Zaten de.
Dur tamam yeter o kadar.
çekmiyoruz? Çünkü arkadaşlar çok fazla uzun video çekince
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
canları sıkılıyor arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar sizin bazen ben buraya ısıtmamak için e, hemen oyuna geçmek istiyoruz.
Kapı koyun buraya. Abi bak az önce oraya koydum. Kapının aynısını buraya da koydum.
Bir de e, yüzümüzü göstermiyoruz çünkü yüzümüzü göstermek istemiyoruz.
Gel. Abi.
Ha,
Bir dahaki videosunda kesinlikle göstermeyeceğiz arkadaşlar. Göstermek
arkadaşlar
Buraya da
istemiyoruz.
biliyorum ee, ben, benim hani benim yüzüm bayağı
ışıklandır abi.
Tamam kardeş.
küçük ama arkadaşlar
Evet arkadaşlar, beni de ama arkadaşlar maalesef gösteremiyorum.
göstermiyor çünkü arkadaşlar e, bazen gösterince e, bazı sıkıntılar oluyor. Mesela yolda giderken benim yüzümü görüyorsunuz, siz sen kimsin diyorsunuz. Ömer diyor tanımıyorsun, adam bakıyor diyor ama YouTuber olduğunu bildiği zaman adama dolaşıyorlar arkadaşlar.
Evet.
Biz de buna rahatsız oluyoruz.
O yüzden arkadaşlar biz e, şey yani yüzümüzü göstermeyi tercih etmiyoruz.
Yüzümü
O yüzden.
arkadaşlar bu Zerrin bir saniyede bir saniye bile şey yapamadım.
Arkadaşlar en kısa zamanda gerçek yüzümü göstertiyorum diye ilgili Minecraft videosu gelecek.
Evet.
YouTube'da
Ben de yapamadım.
Bir tane elmas.
YouTube'da görürsün.
Bir.
Abi bana tavuk et versene burada.
Dört kişi öldürmüşüm, iki defa ölmüşüm.
Dokuz, sekiz kişi öldürmüş. Sıfır kere ölmüş.
Abi burada bana et verir misin?
Ömer bir kere ölmüş, dört kişi ölmüş.
Ama bence dört diye diye düşünüyorum yani.
Eyvallah.
İyi.
Dört kişi öldürmüşüm yine yani. Evet arkadaşlar, kanalımın sonuna geldik. Abone olmayı, bildirim açmayı, yorum
Lan bu ne yavru köpeği olmak isteyen gelip alsın.
Ar- Arkadaşlar eğer bizim yani daha çok böyle video çekmemizi istiyorsanız da veya Zerrin'le bir tane e, beraber Brawl Stars oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
vesaire unutmayın lütfen arkadaşlar.
O zaman bir dahaki videoda bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay. Mükemmel oldu.
Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Kaldığımız yerden YouTuber sevenler.
Oha! Küçük köpeği öldürdüler. Köpeği olmak alsın isteyen gelip burada al.
Şimdi şuradan bir galerine gir.
Otur. Bana döner.
Şimdi devam ediyoruz ve izlemeye devam edin.
Otur.
Bayağı da
Otur.
on dakikalık oldu.
En kıymetli dostlarım, arkadaşlarım, dostlarım, hepinizin
Otur.
Tamam bu. Tamam. Atabiliriz. Aynen sen. Evet.
Köpeği olmayan isteyenler gelsin.
Dur bakalım. Sonraki buraya bir şey ekleyeceğiz.
Yok köpek.
Buraya ne yazalım?
Sen kendi kanalını yaz.
Koyuyorum.
Yok yok. Yok ben şimdi bizim ben kendi kanalımı yazalım.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Neden? Kendi kanalını yazabilirsin.
A yazılıyor. A.
Lan kaçıyor şerefsiz.
Ya bilmiyorum ya.
Kendi kanalını mı bilmiyorsun?
Sen yaz, yorumlara at, yazar yapıştırırsın sen.
Ha.
Yorumlara yaz.
Köpeğini mi öldürdün?
Yok köpekler.
Benim gördüğüm buraya
Ben durmuşum değil. Köpek öldürmek
Köpeği olmayan isteyen gelsin.
ne yazacaksın?
Brawl Stars tek Brawl Stars oynadım. Yaz.
Tek Brawl Stars oynadım.
Arkadaşlar YouTube videomuza devam ediyoruz. Ve sizlerle beraber.
Kapıyı açın.
Oynadım.
YouTube videomuz arkadaşlar. Buradan kendini kendine biliyormuş diyenlere selamımızı söyleyelim arkadaşlar.
Çocuklara özel dersen yorum yazarım. Ama hayır çocuklara özel değil diyorum.
Ben onu da oraya gitsin hele.
Yani büyük diyorum.
De.
Ve videon yükleniyor.
Tamam gel yoruma yapıştıralım.
Hayır hayır.
Dur daha dur.
Köpeği ayakta dur.
Dur.
Dur bekle şeyime gireyim
Köpeğe.
Ayakta
de.
Dur bir dakika, senin şu
mı?
Aha.
aboneliklere girmem.
İkisini de. Tamam. Tamam.
Annesini nereye koyacağım?
Ben şu güzelliği yapıştıracağım. Ne?
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ama şöyle sorun
Tamam sen şey yap ben.
gerek yok.
Sen yapıştır.
Arkadaşlar.
Hmm, şunun dönmesini bekleyeceğiz. Dört dakika içinde eklenir diyor.
Kapıyı açsana.
Abi.
Kapıyı açsana.
Dükkan.
Arkadaşlar videomuz
Dükkan, dükkan lan dükkan.
buraya kadar olsun ve görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
iki otuz altı geçiyor.
Görüşürüz kardeş.
Basıyoruz gidiyoruz hadi.